Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gene yeni bir silsilenin başlangıcındayız. Ramazan ayının girmesi münasebetiyle Rabbimizden amellerimizi kabul buyurmasını niyaz ediyorum. İnşallah bu seferki silsilemizin konusunun başlığı Kur'an-ı Kerim'de Yahudi şahsiyeti. Çünkü yani böyle bir konumuzun seçmemizin iki nedeni var başlıca. Birinci neden Ramazan ayı münasebetiyle, Kur'an ayı olması hasebiyle izleyicileri ve kendimizi tabii ki Kur'an-ı Kerim'e yönlendirmek. Çünkü bu ay Kur'an'ın tilaveti, Kur'an tedebbürü, düşünme, manaları hakkında fikir yürütme ayı olduğu için biz de konuyu, yani Yahudilik konusunu Kur'an-ı Kerim üzerinden ele almaya gayret edeceğiz inşallah. İkincisi de malum Aksa Tufan Operasyonu sonrası Filistin'de yaşananlar, Yahudilerin işgalcilikleri, yaptıkları cürümler, zulümler, Gazze'li Müslümanların, Filistinlerin çektiği o acılar, ızdıraplar gündem olması hasebiyle Yahudileri tanımanın gerekliliği bir kez daha gün yüzüne çıkmıştır. Yani artık bizim üzerimizde bir, yani her Müslüman bireyin üzerinde, çünkü düşmanını tanıması vacip olması babından tanıması gerekli olmuştur. Peki Yahudileri nasıl tanıyabiliriz? Çünkü bu konuda yani şahsıma gelen sorular oluyor, dışarıdan gördüğümüz kitap tavsiyeleri oluyor. Yahudiler hakkında hangi kitaplar okunabilir, hangi kitabı konuları vesaire. Hakikaten bu çağdaş kitapların çoğuna baktığımız zaman, özellikle batılı yazarlara baktığımız zaman biraz Yahudi tarafına, yani ben okumuş birisi olarak söylüyorum bazılarını, bunlardan bazılarına biraz Yahudi tarafına meyilli olduğunu görmekteyiz. Tarihi kitaplarda da bilgiler biraz kısır kalıyor, yetersiz kalıyor. Ama bütün hem güncel okumalarda hem gerek geçmiş Yahudi tarihinde olsun bizim için doyurucu çok önemli bir kaynak var. Yani benim gördüğüm kadarıyla bu kaynaktan hiç bahsedilmiyor. Ve Yahudilik konusunu da bu şekilde ele alan pek kimse görmedim açıkçası. Yani video tarzı olarak, kitap olarak elhamdülillah çok var da. Bu da ne? Yahudi konusunu en detaylı şekilde alan kitap olan Kur'an-ı Kerim'imizdir. Çünkü Yahudi'yi gerçekten tanımak istiyorsak içerisinde hiçbir şüphenin, yalanın, şekkin bulunmadığı Kur'an-ı Kerim'e müracaat etmek zorundayız. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi, yani Fatiha'dan sonrası, Fatiha bir giriş olarak kabul edersek Bakara suresi Yahudilerden bahsediyor. Ali İmran suresi yine en uzun surelerden birisi, Yahudilerden bahsediyor. Nisa suresi aynı şekilde, Maide suresi yine Yahudilerin konusu. Yani İsra suresinde vesaire birçok sureye baktığımız zaman Yahudilerin çok canlı bir şekilde gündem edildiklerini görmekteyiz. Bu da Yahudilik konusunun Kur'an-ı Kerim'de ne kadar önemli bir yer tuttuğunu bizlere göstermektedir. Ve aynı zamanda güncel Yahudileri tanımanın da yolunun gene Kur'an-ı Kerim'deki Yahudilerin sıfatlarını ve tarihini okumaktan geçtiğini görmekteyiz. Ve aynı zamanda bunları okuduğumuz zaman şunu göreceğiz ki Aslında bu kitap şüphesiz hak olan bir kitaptır. Rabbimizden inen bir kitaptır. Ama bunu teyit eden delillerden bir tanesi de işte bu sadedinde olduğumuz Yahudilik konusudur. Çünkü Yahudi şahsiyeti, Yahudi karakteri, Yahudi kavmi bundan 1400 sene önce bu kadar canlı değildi, gündem değildi. Tam Medine'de Yahudiler vardı ama bir süre sonrası birkaç savaştan sonra çıkartıldı. Takriben Yahudi meselesi bitti. Uzun yıllar boyunca da pek fazla gündeme gelmedi. Ama bu kitapta bu kadar canlı bir şekilde Yahudilerden bahsedilmesinin sebebi, hikmeti nedir sorusuna baktığımız zaman işte günümüzdeki yaşadığımız olaylar bunun cevabını bizlere çok net bir şekilde vermektedir. <clears throat> Özellikle son Filistin olayları ve Aksa Tufanı sonrası artık bütün Müslümanlar olarak dünya kamuoyu olarak, insanlar olarak Yahudilik konusuna tekrardan yönelmiş bulunmaktayız. Ama dediğim gibi yani bu dersin amacı yanlış kaynaklara, yanlış mercilere gitmekten öte birinci kaynak olan Kur'an-ı Kerim'den Yahudi şahsiyetini tanıma ve onların hilelerine, tuzaklarına karşı ne gibi tedbirler alınabilir? Bunun değerlendirmesi. Ama tabii burada bir sürü kıssalar var, bir sürü olaylar var. Bu olaylardan çıkacak tecrübeler var, hisseler var. Ve yine Yahudilikle alakalı diğer bir konu, yani biraz literatüre geçtirilebilir. Yahudileşme temayülü meselesi var. Yahudileşme temayülü nedir? Yani biz inen ayetleri, kıssaları sadece Yahudiler hakkında değil, bizim Müslüman ümmet hakkında, İslam ümmeti hakkında da geçerli olduğunu inanıyoruz. Yani o sadece geçmiş ümmetlerin bir hikayesinden ibaret değil. Aynı sıkıntılar, mesela hile yapma, şer'i hileler, aldatmalar, yalancılık, peygamberlerine isyan etme gibi hususların bizim ümmetimizde de geçerli olabileceğini, bu durumların bizim ümmetimizde de yaşanabileceğini, yani Yahudileşme temayülünün ki bizzat da yaşandığını ve aynı benzer cezaların da başımıza gelebileceğini göz önünde bulundurarak bu kıssaları okumak durumundayız. Son olarak benim <clears throat> bu kitapta bu konuları işlerken ele alacağım birkaç tane kaynak var. Bunlardan bahsedeyim. Birincisi Mekâidin Yahudiyetun Abret Tarih. Bu Abdurrahman Hasan Habeneki El-Meydani, Şamlı bir alimin konuyla alakalı detaylı eserlerden birisi. Ta Resulullah sallallahu öncesinden başlıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dönemi ve sonraki günümüze kadar getirmeye çalışıyor. Yahudilerin tarih boyunca yaptıkları tuzakları, hileleri ve desiselerini ele alıyor. Çok güzel, başarılı bir çalışma. Şüphesiz Abdurrahman Habeneki de çağımızın büyük alimlerden birisi. İkincisi Tasvirül Kur'an li Şahsiyetil Yahudi. Kuran'da Yahudi Şahsiyeti diye kısa bir kitapçık. Mustafa Abdülati Guneymi diye bir yazarımız var. Bu kitapta da Kur'an-ı Kerim ayetleri üzerinden Yahudi şahsiyeti ele alınmaya çalışılıyor.
Üçüncü kitabımız Şahsiyel Yahudiye min Hilal Kur'an Tarih ve Simat ve Masir. Kur'an-ı Kerim üzerinden Yahudi Şahsiyeti adlı kitap. Bu kitap temel mercilerimizden birisi olacaktır. Doktor Salah Abdülfettah El-Halidi'nin kitabı. Yine El-Yahudül Mu'tedin ve Devletin İsrail, saldırgan Yahudiler ve İsrail devletleri diye Muhammed Gazali'nin <clears throat> meşhur kitabı. Aslında bu kitap tam düzenli bir kitaptan ziyade biraz makalelerden oluşuyor ama Muhammed Gazali Mısırlı birisi olması ve konuları yakından izlemesi hasebiyle muttali birisi. Dolayısıyla kaynaklarımızdan birisi olacak. Muasır yazarlardan var. Bunlar çok önemli değil ama temel olarak biz ayetler üzerinden gideceğimiz için belli başlı tefsirler ve bu tefsirlerin yorumlarıyla inşallah konuları ele almaya çalışacağız. Son olarak bir isimlendirme üzerine değindikten sonra konuyu kapatmak istiyorum. Bu da şu ki Kur'an-ı Kerim'de Yahudilerden bahsederken iki isimlendirme kullanılıyor. Birincisi İsrailoğulları, yani Beni İsrail diye zikri geçen. Bir de Yahudiler. İsrailoğulları zikrine baktığımız zaman haklarında çok böyle olumsuz değil bir değerlendirme, tarihi bir olay veya nasihat babından bu isim kullanıldığını görmekteyiz. İsrail demek bilindiği üzere Yakup Aleyhisselam'ın bir ismi. Ama Yahudi kavramının ifadesinin kullanıldığı yerlere baktığımız zaman Yahudilik her zaman yerilerek, kötülenerek, peygamberlerine zulmeden, haksızlık eden, itaatsizlik yapan, insanları aldatan, kandıran bir <clears throat> topluluk olarak ele alınmıştır Kur'an-ı Kerim'de. Dolayısıyla biz de bundan sonraki bölümlerimizde de Yahudilik kelimesini bu kavram olarak bunu kullanacağız. Çünkü şu anda İsrail bunu bilinçli yapıyor. İsrail derken devletin adı İsrail, Savunma Bakanı İsrail, medya İsrail. Hepsini İsrail kullandığı için Yakup Aleyhisselam'ın oğullarıyız. Yani biz peygamberlerin çocuklarıyız, kutsal insanlarız gibi kendilerine bir meşruiyet atfetmeye çalışıyorlar. Ki de bu Yahudilerin bir hilelerinden bir tanesidir. Biz onları Kur'an-ı Kerim'de Rabbimizin adlandırdığı üzere Yahudilere olarak adlandırıyoruz. Rabbimden niyazımız, dileğimiz bu dersleri, bu silsileyi bereketli kılmasıdır. Bu Ramazan ayında en hayırlı ve faydalı bir şekilde ve Kur'an'la, Kur'an'ın tilaveti, tedebbürü ve Kur'an'ın manalarıyla haşir neşir bir şekilde yaşamayı bize kolaylaştırmasını diliyorum. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.